Böyle katlayacaksın ha. Bak böyle ha. Ha. Haydi.
Perşembe günü almıştık sizden. Evet, hayırlı olsun.
Yükselen Şimşek değil mi? Evet. Tamam, sıkıntı yok. Sümbül Hanım. Tamam, hadi. Sümbül değil mi?
İmzanız lazım.
Yani kullanmıyor mu? Bir şey söyleyecekse soruyu dışarı.
Sonra
Abla sen kullanarak sen kullanabiliyor musun? Kullandığın zaman böyle ters çevireceksin her ikisini. Bir tarafa koyacaksın. Büyü böyle katlarsın. Bunu böyle katlarsan bas. Okuma yazman var mı? Onu kullanmak üzere arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Dur. Amca dur, dur acele etme. Bekle, böyle havada tut, biraz bekle, çeksin arkadaşlar. Bir acele etme, acele atma ha.
Amca bakabilir misin?
Bir bak.
tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Tamam.
Buyurun başkanım.
Size iyi mesailer dileyim.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Buyurun başkanım.
Size iyi mesailer dileyim. Ee, ülkemiz için, insanlarımız için, geleceğimiz için, e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her insanın ötekileştirilmemesi ve her insanın birinci sınıf vatandaş olduğunu iç, olması için, onun için de ülkemize barışın gelmesi için, e, Türkiye'nin orta karanlık, orta çağ karanlığına çıkması gerekmektedir. E, bundan dolayı kardeşimin bu on dört Mayıs seçimlerde Cumhurbaşkanı olmasını özellikle istiyorum. İnşallah da olacak yani.